Merhaba değerli dostlarım, ben Ersin Karadeniz. Sen de yapıp satabilirsin adlı videomun ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere tamir videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün sizlere değerli güzel bilgiler vereceğim. Arkadaşlar ister memur olun, ister fabrikada bir işçi, isterse kendi işinizin patronu olun. Eğer sizler de bir meşgale arıyorsanız, ekstra bir gelir elde etmek istiyorsanız, elektronikten hoşlanıyorsanız veya bir merakınız varsa, söyleyeceğim nitelikleri de size uygun geliyorsa bence siz bu işin biçilmiş kaftanısınız. Arkadaşlar, öncelikle bu işi yapmak için birkaç tane şey söyleyeceğim. Bu özelliklerin sizde olması lazım. 1. Azimli olmak. 2. Disiplinli ve prensipli olmak. 3. En büyüğü araştırmacı olmak. 4. İkinci en büyüğü özgüven, kendine güvenmek. Bu 4 saydığım niteliği taşıyorsanız sizler de bu işi fevkalade yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ister memur, ister fabrikada işçi, ister kendi işiniz olsun, kendi işinizin patronu olun. Bu iş gerçekten çok zevkli arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben bu işi yaparken aşırı derecede keyif alıyorum. Yani insanlar farklı yerlere gider, gezer, dolaşır, bilmem ne yapar. Ben boş zamanlarımda ibadetin dışında bu işle uğraşırım. Ve bana çok büyük keyif verir. İlk zamanlar bu işe başladığımda evet birazcık maddi sıkıntılarımız vardı. Allah'a çok şükürler olsun. Şu anda elhamdülillah iyi bir sıkıntımız yok. Ve ben durum bu şekilde olduğu için de insanlara faydalı olabilme adına bu tarz videoları çekiyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere de bunu paylaşmak benim için bir keyif. Eğer yani dediğim gibi bir şey yapmak istiyorsanız, yani böyle bir şeyle uğraşmak istemeyen adam, bir şey yapmak istemeyen adam için zaten ne anlatırsanız anlatın boş. Şimdi bakın masamın üzerinde cihazlar var. Bunları toplu aldım. Bir bu kadar daha var. 52 tane cihazı toplu aldım. Bunlardan bir tanesini şu anda yapmaya çalışıyoruz. Kendi kendine bir şeyler oluyor format konumunda. Diğerlerine daha bakmadık. <coughs> Şimdi arkadaşlar, bu işten nasıl ekmek yiyeceğiz? Öncelikle size bir atölye gerekli. Evinizin bir köşesi olur, herhangi bir işte kömürlük, çatı arası, yani insanları sizi rahatsız edemeyeceği ve gerektiğinde başka arkadaşlarınızı rahat bir şekilde ağırlayabileceğiniz kendinize bir atölye için öncelikle bir yer temin etmeniz lazım. Sonrasında işte böyle videolarda izleyebilirsiniz. İşte yeni atölye kuran arkadaşların videoları var. İşte atölye kuruyorum. İşte şunu aldım, bunu aldım. Gerekli işte yapacağınız işe göre orada işinize yarayacak malzemeleri yine onları da araştırarak hem uygun hem kaliteli bir şekilde bir kendinize atölye kurup malzemeleri, takımlarınızı, edevatlarınızı, şeylerinizi aldıktan sonra geriye ne kalıyor arkadaşlar? Cihazlar. Ben bugün 1000 tane cihazı ihale usulü rahat bir şekilde alabilirim. Ama herkesin o şekilde alma imkanı olmayabilir. Hele de işi bilmeyen bir insan, yeni başlayan bir insan 1000 tane cihazı ne yapacak? Gece uykuları kaçar. Arkadaşlar, şimdi cihazları atölyeye kurdunuz. Öncelikle atölye kurduktan sonra kendi sosyal medya hesaplarınızda işte bir atölye kuruyorum. Atölye kurdum. Bir YouTube kanalı kurarsınız. Atölye kuruyorum. İşte atölyeyi kurarken aldığınız şeyleri vesaireleri bu şekilde kendinize bir videolar çekersiniz. Ama onları hemen paylaşmayın. Belli bir kriterler yakaladıktan sonra, hani işin içine girdiniz, bir şeyler öğrendiniz, artık bir şeyler biliyorsunuz. Söküp takabiliyorsunuz. Şimdi belli bir kendinize bir kıvama geldikten sonra kendi hesaplarınızda da, sosyal medya hesaplarınızda da bu işle uğraştığınızı ilan edersiniz. Dolayısıyla belli bir kendinize göre bir çevreniz oluşur. İşte internet üzerinden olsun, birebir olsun cihazlar satın alırsınız. Bozuk olur, kırık olur, çalışan olur. Örnek bir çalışan bilgisayarı alacaksınız. Şöyle bir cihaz alacaksınız. Bu cihazın piyasasını da bilmiyorsunuz. Arkadaşlar bakın, cihazın arkasında şurada modeli yazar. Buradaki modelden internete girdiğinizde bunun ikinci el sıfır fiyatlarına bakarsınız. Unutmayın sevgili arkadaşlarım. Ticarette bir malı alırken kazanırsınız. Çok sıkı pazarlık yapmanız lazım. Eğer alırken uygun alırsanız satarken de zorlanmazsınız.
Bu ticarette olması gereken bir durum. Alırken kazanmak bir atasözüdür. Öyle düşünün yani. Şimdi aldınız, elinizde 5 tane 10 tane cihaz oldu sağlam. Bunları işte kendi hesaplarınızda elimde şu cihaz var, bu marka, şu marka, şu para bilmem ne, bu şekilde. Bu şekilde de yani sadece sağlam cihaz alıp üstüne kar koyarak da para kazanabilirsiniz. Aldığınız cihazların ufak tefek arızaları olur. Onları araştırıp tamir edip kusursuz bir şekilde de satabilirsiniz. Bir de biraz piştiniz, işi öğrendiniz, kendinize bir web sitesi yaptırdınız. Web sitenizde de bozuk cihazlar aldınız. Arkadaşlar bozuk cihaz da bizim camiada para ediyor. Nasıl ediyor? Söker dağıtırsınız. İster onu bozuk haliyle satarsınız. İster sökersiniz parça parça. Menteşesi, ekranı, klavyesi. Tabi bunların bazı mesela klavyenin testini yapmanız lazım. Şimdi fiziksel anlamda baktığınızda sağlamdır ama bir cihaza takıldığında bozuk olursa sattığınız zaman sıkıntı olur. Hem alan adam mağdur olur hem sıkıntı yaşarsınız. Bazı şeylerin testini yaptıktan sonra sitenize koyarsınız. Onları sıfırı ikinci elini yine araştırarak sitenizde fiyatlandırıp o şekilde satabilirsiniz ve ciddi manada gelirler elde edebilirsiniz. Zaten bu dediklerimi yaptınız ve para kazanmaya başladınız ya, artık insanlar size arıyor, işte Ahmet Bey, Mehmet Bey, şu var mı bu var mı demeye başladığında bir şeyleri başardığınızda o size çok böyle bir zevk verecek, yani inanılmaz duygular yaşayacaksınız. Ve akabinde kendinize ait bir yan geliriniz olacak. Artı kendinize ait bir çevreniz olmuş olacak. Diyelim ki artık bir şeyler yapabiliyorsunuz. Tamir de yapmaya başladınız. Artık bir şeyler öğrendiniz. Eliniz artık tornavida pense tutuyor. Ama her insan her şeyi yapamayabilir. O zaman da gidersiniz arena araştırarak, mesela anakart tamircileri var. Bir cihaz geldi, anakartı bozuk. Zaten öyle anakartın tamirini herkes yapamaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. O işte uğraşan üstadlar var. Onlarla anlaşma yaparsınız. En kötü ihtimal birebir götürürsünüz ya da kargoyla gönderirsiniz. Anakartınız sağlam bir şekilde yapılır. Size gönderilir. Siz de montajını yaparsınız. Ya da cihazı oraya götürür yaptırırsınız. Üzerine ufak bir kar koyarak yine müşterinize verebilirsiniz. Müşteri de bu arada uğraşmamış olur. Yani siz onun adına gidip yaptırıp üzerine ufak bir kar koyup bu şekilde de kar edebilirsiniz. Bunun için tabii belli araştırmalar gerekiyor. Yani araştıracaksınız, bakacaksınız. Kim nerede bu işi yapıyor, hangi firma yapıyor. Şahıs da olabilir. Bazı şahıs firma, yani şahıslar var, firma değil de böyle bizim gibi ama ciddi manada yapıyorlar. Adamlar yani gerçekten işin ehli yani. O işin ehli olan insanlarla diyalog içerisinde bulunabilirsiniz. Ve bir ayağınız mutlaka Kadıköy Yazıcıoğlu'nda olmalı. Yani Kadıköy Yazıcıoğlu İşhanı'nda orada da bir kendinize ufaktan bir çevre. İşte bak ben bu işte uğraşıyorum. Gerçi oradaki insanlar çok böyle insanla şey olan böyle yani samimi olan insanlar değil. Fazla soru sormanıza, işte bilmem ne yapmanıza tahammül edemiyorlar. Ama işte bir şekilde orada da bir bağlantınız olması gerekir. Bu şekilde arkadaşlar alım yapıyorum, satım yapıyorum diyerek arkadaşlar kendinize bir gelir elde edebilirsiniz. Ama tabii ki inanmak, inanacaksınız. Yani başaracağım. Orada bir anda hiçbir şey olmaz. Bir anda hiçbir şey olmaz. Depremde bile bir ev bir anda yıkılmıyor. Önce sallanıyor, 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 sonra yıkılıyor. Yani hiçbir şey bir anda olmaz. Pes etmeyeceksiniz. Azim, azim, azim. Azimli olan her zaman bir şeyler yapabilir. Siz dürüst olursanız, kimseyi kandırmazsanız, azimli olursanız, çalışırsanız, mücadele ederseniz ve buranızdan ter akarsa işte alın teri, alın terinizin de emeğini bir şekilde alırsınız. Arkadaşlar demiştim size videoda tamir videosu, yani bu videoda tamir videosu anlatmayacağım. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Buradaki cihazları şimdi tamir etmeye başladık. Artık en azından bir 5-6 tanesini tamir ederiz bugün. Yani bir işte en azından arızalarını buluruz. Bilmiyorum artık, bakacağız. Bu cihazları şimdi gören belki şöyle bir talepte bulunabilir. İşte elinde cihaz var mı, kaça satıyorsun falan. Arkadaşlar ben bu cihazları satmayacağım. Yaklaşık 52 tane cihaz almıştım. Kaç tanesini sağlam kurtarabilirsek hiçbirini satmayacağım arkadaşlar. Bu cihazları daha önce söz verdiğim yerler var. O yerlerde o durumu iyi olmayan kardeşlerime hediye edeceğim.
O yüzden bunu özellikle söylemek istedim ki yani beni cihaz için, cihaz var mı elinde diye kimsenin aramasına gerek yok. Bunların sözleri verilmiş. Ha, şöyle bir şey de yapabilirdim. Belli bir abone geldiği zaman işte çekiliş yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım, reyting yapıp böyle kanalımın popülaritesini mi diyorlar, ne diyorlar işte onu arttırmak için ben onlara girmiyorum arkadaşlar. Benim öyle şeylerde de işim yok. Bunları öyle vereceğiz. Bu bilgiyi de verdikten sonra arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız sadece sizden istediğim tek şey şu. Bu videoya 500 tane like gelirse bundan sonra bu tarz videolar çekeceğim. Ve bu işte püf noktalar bilgim dahilinde sizlere vereceğim. Gerekirse koordineli çalışacağız. Atölye kurmak isteyenlere yardımcı olacağız. Bilgimizi paylaşacağız. Ekmeğimizi paylaşacağız. Her şeyimizi paylaşacağız. Yeter ki sizler iyi şeylere imza atın, iyi düşünün, iyi olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.